Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Evet, bugün Sonic Çifte Bela'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Pardon. <laughs> Sesi açık unutmuşum biraz. Hadi devam edelim arkadaşlar. En son ee, burada kalmıştık. Haydi gidelim. Allah. Lan ödümü koparttım. Evet, burada trenler var. Tren, tren, tren. What? Ne yapacağım ben burada? El arabasını hızlıca ne? Bir saniye. Ne dedi anlamadım. Ha, böyleymiş. Hızlan uçuyoruz. Uuu, uçuyoruz. Tak, bitti. Uuu. Aha, sarı kalkan en sevdiğim şey var arkadaşlar. Bu ne lan? Wow. Tuttum. Sırası bitti. Lan Tails'ıma sakın vurma. Hoppa. Let's go. Devam. Uçuyoruz. Aman o. Aa, hayır, sarı kalkan gitti. Tails'a geçtik. Sen neden öyle oldun neyse. Tamam. Allah, ödümü kopardım ya. Allah sana. Düştük. Aa. Wow. Uçuyorum. Wow. Hayırdır kanka? Al sana. Ana, bunlar kırılıyor muymuş? Vay canına. Uh, ödüm patladı. Şuraya çıkacağım. Yes. Gizli bölme bulur muyuz ya? Gizli bölmenin yerlerini hiç hatırlamıyorum. Çünkü daha önceden oynamıştım ben bu oyunu. Onu da söylemeyi unuttum size, evet. Biraz oyunu biliyorum. Uç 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 uç. Yes, yüz tane aldım. Bir daha at. Tüh.
Hadi canım üç yüz. Hayır ya. Tüh. Can veriyordu herhalde ya. Evet veriyor. Bakın. dokuz, on, on. Evet. on. Tüh, ona kadar çıkardım. Ama güzelmiş ha. Güzel can kazandık. Lan ne oluyor? Al sana. Al. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Şu anda çok güzel. Çok eğlendim ya. Şu anda çok eğleniyorum. Uy, uçuyorum. Uçar. Dün dün. Hayır, az daha vuruyordu. Allah sana. Vın vın vın. Vın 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 vın. Topa dönüşeyim ki bana hiçbir robot vuramaz. Wait. Burası daha çok fabrika mı desek, yapım alanı mı desek, öyle bir yer diyebiliriz. Aman. Aman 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 aman. Aa, Sonic açtı. Sağ olasın Sonic. <laughs> Sonic oynayamadık ya. Sonic oynayalım biraz. Ama tüm ringslerimi kaybederim. Kalkanım dursun Tails'ta. Kalkan bulamadım ki. Kalkan bulsam Allah. Tamam o zaman Sonic'e geçeriz. Madem Tails'ın da kalkanı gitti. Ama da böyle yapıyoruz. Uuu, görüşürüz. <laughs> Tails gitti. <laughs> Tails üzgün. Evzü besmele. Allah. Hayır. Dikene değiyordum. Hop yemezler. Oh. Tails. Sonic gel. Sağ olsun. Bak bu, bak bu var ya, bak bak. Baba. <laughs> Neyse. Onu puf yaptık. Bum yaptık arkadaşlar. Bum. Bomba bomba diye patlattık. Nerede o? Gel lan. Lan. Şunları alayım. Hadi yüz rings yapalım, bir can daha alalım. Lan getir vagonumu. Vagon mu ne artık? Aman. Sen bana vuramazsın. Az daha gidiyorum. Uy, uçuyorum. Uy. Allah. Aman. Aman aman. Aman aman. Oley, elektrik kazandık arkadaşlar. Bence daha verme. Aa, rings ver ama. Dararara.
Hadi uçur beni. Hayır. Tüh, yolundan ayrıldın. Yok. <laughs> Aa, bu elektrikte çifte atlıyorduk doğru ya. Lan Knuckles. Vuruyor. Lan sen bizle niye savaşıyorsun? Allah sana. Atlıyor. Uh. Hayır. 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 Ben Tails alayım ya. Ben Tails'ta rahatım. Lan bomba. İyi buradan atamaz ki, buradan atamaz ki, buradan atamaz ki. Atlayacak belli ki. Allah sana. Ben burada uçarak rahatım hocam. Aman. Bomba. Beni yakalayamaz ki. Hadi sikise gel hadi. Lan hayır. Yere yatırıyor bizi. Lan kalk. Al lan sana. Yat aşağı. Lan dört rings. Woo! Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Tüh ya. Kaçtı. Ben buraya giriyorum. Yeah. Aa, Tails. Tails'a bakın. Tails. Tails senin kopyan. <laughs> Aha Fang. Lan bari sen bize bulaşma oğlum. Allah. Vagonla bizi götürdü. Aha. Lan şarkı ne kadar güzel. Tails gel bakayım. Şuradakine bak. Sonic uçar. Uç. Aha tutun. Uy. Hayır. Ya ben tam binerken binerken mi sen şey yapıyorsun ya? Çok sinir bozucu. Hayret, bu uçurmadı. Vun. Şarkı çok güzel. Tahtalı köye gönderdiler zaten bizi. Uç. Uçuyorum aga.
Uy, amma ne uçtum lan. Hiç gerek kalmadı onlara. Uçuyorum. Allah! Ödüm patladı lan. Ay diken. Vın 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 vın. Vın. Uçuyoruz. Vagon vagon. Allah. Bari çarpmasaydın. Canı acıdı Sonic'in. <laughs> Aynen aynen. Sonic'in canı acır mı? <laughs> Ha Sonic sen gel. Uy. Tez görüşürüz. <laughs> Uy uçuyorum Allah. O neydi lan? Zurna mıydı? Aha kalkan geldi. Ateş kalkanı. Oha ilerlerken şey ateş izi. Bakın. Ateş izi çıkıyor. Oh my god. Woo. Kalkanım şekil, önümden çekil. Hadi bir can daha ver. Yeah. Derrerrerr. Anam. Nereye geldik lan? Fabrika değil de. Sanki şeye geldik. <laughs> Ne desem? Harmanıma geldik. Yes. Vagon burada gerekli değil. Bu arada benim ateş özelliğim varsa ateşten hasar almıyorum ki. Yeah, her yer lav bildiğin artık. Yeah yeah. E benim altın korumam varsa, ay alev korumam varsa yani nasıl ben şimdi şey alacağım, lavdan hasar alacağım? Ha? A, biraz mantık. Uçur bizi buradan. Dur bekle. Belki burada gizli yer vardır. Aa, hayır Tails. Tails bizi gönderme. Adamsın Tails. Aa sarı kalkan. Sarı kalkan da iyidir aga. <laughs> Daha iyidir. Sarı kalkan daha iyi. Neden sarı kalkanı daha fazla seviyorsun? Ben de bilmiyorum ama homing atakı var onda. Hmm. Homing atak yani hızlı atak böyle. Ne desem neyse. Anlamazsınız. İngilizcem çok var ama İngilizceyi anlamayanlar çok var. İngilizceyi anlayanlar var, var ama anlamayanlar çok var.
Hani anlay an anlayanlar az. Allah. Tails'ım sen gel buraya. Sen kalkanlısın. <laughs> Sen bizi korursun. Aman. Bak buradan lav düşüyor. Nasıl tahmin ettim ama. <laughs> Allah. Sonic'e geçelim. Umarım bir şey bana çarpmaz. Uuu lavlar. Çok korkuyorum lavlardan. Lavlardan çok korkuyorum. Lan. Hayır. Ya. Hepsi bitti. Neyse. Hmm, o ne lan? Aha üstüne çıktım. Tails uçur bizi buradan. Götür bizi buradan. Sonic'i götüremedik. Ben uçacağım. Gizli yer yokmuş. Bu ne? Ye, kazandım. Lan hiç mi şey yok? <laughs> Savaşma. Neyse. E, ne oluyor? Trene mi geldik? Trene benzettim niyeyse. Sunset Park üç. İlerliyoruz. Ha. Aa. Rings'im yok. Bana halka var yani Rings. Uf, az daha gidiyordum. Sonic'imi geri ver ver ver. Tails en güçlüsüdür aga. Çözdüm işi. Tam tahmin ettiğim gibi tren aga. Oo, trene şey yaparken bakın. Tails'a bakalım. Tails da böyle. Ne kadar şekilsiniz. Kurtar kurtar hayvanları kurtar. Hayvan değil de yani. Güzel güzel canlarımız. Yaşam formlarımız. <laughs> Ateş var. Yakar bizi ateş. Hem de e, tavada pişirir. Çok. Oh my God. Gitti vallahi ringsler. Uh. Tails gitti. <laughs> Tails tahta. Allah gidiyordum. Gidiyordum. Dums. Fang. Lan. Ulan Fang.
Aa, Fang burada arkadaşlar. Fang burada. Lan bize sıkacak. Kaç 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 kaç. Sıkamadı ki. Ee, gel doş. Tırman. Tırman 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 tırman. Bak var ya Fang. Ulan sen çok tehlikelisin ha. Gidiyordum. <laughs> İyi bir teknik aslında ha. Tam Sonic'le düşecekken Tails'ı almak gayet de güzel bir şey. Hoppa. Gizli yer sanmıştım. Tüh. Sarı renk görünce hep gizli yer sanıyorum ben. Kurtar kurtar. Oho. Lan ne oluyor? Oo, tünele mi girdik sanırım. Uf. Tavuklar adam olmuş. Tavuklar adam olmuş. Rings. Woo. Fang burada da olmaz ama Fang. Oha diyorum sana. Hiçbir şey demiyorum Fang. Lan biz ilerlerken de mi vurulur lan? Uy, az daha vuruyordu lan bana. Vuruyordu vallahi. Tam yakınlaşıyor, vuracak. Kaçıyorum son anda. Aman niye durduk? Fang ulan senin var ya. Fang ne yaptın? Kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç. Fang Allah belanı versin. Fang Allah kaç. Hayır. Kaç. Hayvanları kurtaramadım. Hayvanlar yanacak. Yanın hayvanlar. <laughs> Aa, o neydi lan? Çok tırstım. Macera üstüne macera. Ne oluyor lan? Tren macerası. Bak ben bunu hatırlıyorum. Patlayacak mı? Patlama. Patlar mı? Aa, patladı bak dedim. Tren patladı. Nereye geldik? Ne oldu lan? Oy. Ee, evet. Bura nere? Bura yine üçüncü bölümde sanırım. Geçiyoruz bölümümüzü. elli. elli tane rings verdi. Hadi canım.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Üçüncü bölümde buraya oynuyoruz. A elli rings. Bay bay.